Herkese merhabalar. Bugün Trendyol'da kapanan mağazalar hakkında bir konuşmak istedim, birlikte tartışmak istedim. Trendyol neden mağaza kapatıyor? Mağazalar neden kapatır? Ne sebeple mağaza kapatılıyor? Bunlara nasıl önlem alabiliriz? Mağazamız kapatıldığında neler yapabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim size. Öncelikle Trendyol neden mağazaları kapatıyor? Bundan bahsedeyim. Trendyol 2 ayda bir, 3 ayda bir son 1-2 yıldır temizlik yapıyor. Her yaptığında da 10, 15 bin, 20 bin mağaza kapanıyor arkadaşlar gerçekten. Peki bunun sebebi nedir? Neden bunu Trendyol yapıyor? Neden mağazaları kapatıyor? Öncelikle birincisi tabii ki de haksız rekabet. Haksız rekabet nedir? Mesela örnek bir arkadaş ürünü yüklüyor. Ürünü yüklüyor, yeni bir ürün. Ürünü yükledikten sonra çevresindeki herkese ürünü çoklu alım yaptırıyor. 10'ar adet, 20'şer adet, 30'ar adet işte her neyse alım yaptırıyor. Alım yaptırdıktan sonra ne yapıyor? Ürün 100-150 tane satılıyor değil mi bir günde? Haliyle ürün bir günde 100-150 adet satıldığı için ne oluyor? Ürün en çok satanlar listesine giriyor. Trendyol bunun farkına varmayacak mı sanıyorsunuz? Tabii ki de varıyor. Hem de hazır bir yazılım sistemiyle. Anında fark ediyor ve direkt olarak uyarı yok. 48 ihlal puanından mağazanızı kapatıyor haksız rekabetten dolayı. İkinci bir buna benzer bir konu. Yeni ürün yüklüyor. İşte ürüne hemen bol bol değerlendirme gelsin. Sahte değerlendirmeler. Hemen basıyor değerlendirmeyi, çevresinden yine alım yaptırıyor. 15, 20, 30, 40, 50 tane değerlendirme attırıyor. Trendyol bunun da farkına varıyor. Sonrasında bot takipçi alıyor, bot değerlendirme alıyor, bot görüntülenme alıyor. Ne oluyor? Bunlar da haksız rekabete girdiği için Trendyol yakaladığı zaman 48 ihlal puanından mağazanızı direkt olarak kapatıyor. Yani ne gerek var bu tarz şeylere? Zaten doğal olarak büyütebiliyoruz biz bunları. Yani en büyük sebeplerinden bir tanesi bu. İkincisi işte Trendyol'u finansal zarara uğratma. Bu konu neydi? İşte Trendyol'un açıklarını bulup hem müşteriyi kandırarak hem de Trendyol'u kandırarak bu işte kupon indirim hileleri vardı bir ara. Ki hala yeni açıklar bulmaya çalışanlar var. Bunları yakaladıkça direkt olarak 48 ihlal puanından mağazalarını kapatıyor Trendyol. Üçüncüsü orijinallik denetimi. Şimdi Trendyol'da birçoğu ürün orijinal adı altında sahte ürünler satılıyor. Gerçekten Trendyol bunun önüne, en çok da bunun önüne geçmek istiyor. Bu sahte ürün satışının bir an önce bitmesini istiyor. Yani orijinal adı altında ki zaten marka taklidi ürün vesaire bunları satmak kesinlikle yasaktır. Ama arkadaş sahte ürünü orijinalmiş gibi Trendyol'a sokup satıyorlar. Ve haliyle yakalandıklarında hem 48 ihlal puanından sözleşmeleri feshediliyor hem de para cezası yaptırımıyla karşı karşıya kalabiliyorlar. Yani bu durumlarda lütfen çok dikkatli olmanızı tavsiye ederim ki benim önerdiğim zaten marka ürün değil, kendi ürünlerinizi alıp satmanızdır. O yüzden bu konularda kesinlikle ve kesinlikle Trendyol çok titiz, orijinal olmayan ürün gönderimi.
Kesinlikle bu konuda çok titiz Trendyol, bilginiz olsun. Bir iki şikayette bile bakın, isterseniz 1000 tane ürün sattınız değil mi? Ki bunu yapan firmalar da var. Adam orijinal ürünü satıyor, evet. Orijinalini satıyor. İşte 1000 tane elinde orijinal ürün var, 100 tane sahtesi var. Şimdi sahte üründe kar marjı daha yüksek. Adam 1000 tane satarken aradaki siparişlere sahte üründen de gönderiyor. Nasıl olsa bu belli olmaz. Sonuçta orijinal ürün satıyorum diyor. Ama atıyorum adamın bakıyor 5000 siparişi var. 10 tanesi sahte ürün gitmiş. Hemen mağazayı kapatıyor. Affetmiyor. Gerçekten senin Trendyol'da ne kadar para kazandırdığın, atıyorum aylık 50 milyon TL ciro mu yapıyorsun? Hiç önemli değil bu Trendyol için. Sahte üründe kesinlikle mağazan anında kapatılıyor, sözleşmen feshediliyor. Bir diğer konu ise ürün tedarik edememe, kusurlu ürün gönderimi sürekli ve sürekli müşteriye yanlış ürün göndermek. Şimdi bu yeni geldi. Bu aslında bir yandan iyi oldu. Bu Buybox'çı arkadaşların birçoğunu piyasadan kaldıracaktır. Neden? Şimdi Buybox'ta bir ürün satılıyor. Bu ürün bir saat, bu saat. Arkadaş Buybox'ın fiyatı 500 lira. Buybox'ın fiyatını işte 300 liraya satıyor. Satıcılar şaşırıyor. Bu nasıl bu ürünü bu kadara satıyor? Bu ürünün geliş fiyatı zaten o diye düşünüyor. Ama halbuki adam Buybox'ı alabilmek için bu ürünün aynısı diyelim bir küçük modelini veya bu ürünün aynısı çelik değil ama ürün gönderiyor. Maliyeti düşürüyor. Ne oluyor? Bu da tabii ki mutlaka artık bu da Trendyol'un radarında. Çünkü Buybox'ta da en çok şikayet edilen konulardan birisi görseldeki ürünün aynı gelmemesi. Tüm Buybox'ların hemen hemen hepsinde bu sorun vardır ki Buybox sahipleri de marka sahipleri de bundan çok şikayetçi. Ürün puanım düşüyor benim bu arkadaşlar yüzüne vesaire diye. Hem de satıcı şikayetçi. Bana görseldeki ürün gelmedi, yanlış ürün geldi diyor. Bu da yeni çıktı. Daha yani 3-5 ay oldu bundan dolayı mağaza kapanan mağazalar. Yani bu konuda çok çok dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten artık Buybox'çı arkadaşlar lütfen kendimizi birazcık düzeltelim. Yani ürün neyse onu gönderelim. Tabii ki bir diğer tarafı da neydi? Kusurlu ürün gönderimi. Şimdi bunu isteyerek bilerek yapmıyoruz. Ürün kargoda hasar almış olabilir, müşteriye kusurlu gitmiş olabilir. Bunu kanıtlamak gerekiyor. Mesela çoğu kişi kırılgan ürün satan kişiler mesela paketleme yaparken yaptıkları paketlemeyi barkodu ekrana göstererek işte vesaire her şeyi kayıt altında tutuyorlar siparişleri hazırlarken. Olası ki böyle bir durumda neden? Elimde delil var, Trendyol buyur kardeşim demek için. Şimdi bu durumda da çoğu satıcı elinde kalan ürünleri işte nakliye sırasında kırılan, depoya indirirken kırılan, çizilen ürünleri bu şekilde satıyor Trendyol üzerinden.
Yani müşteri belki fark etmez ki fark etse bile belki iade etmeye vakti olmaz. Ürünü ben öyle elimden çıkartırım diye düşünen çok satıcı var. Şimdi bunların da önüne geçiyor artık. Nasıl geçiyor? Kusurlu ürün gönderimi, eksik ürün gönderimi, yanlış ürün gönderim oranı en yüksek mağazaları kapatıyor şu anda. Atıyorum senin siparişin 10 siparişte 5'i kusurlu ürün gönderimi. Mağazan direkt kapanıyor. Gerçekten mağaza direkt olarak kapanıyor. Oran fazla çünkü. Bunun bir oranı var ama ben tam net bakmadım. Belirli bir oranın üstüne çıktığında mağaza kapanıyor. Tabii ki burada elinizde kanıt ve deliller var ise, örnek kargoda kırıldığına dair biraz önce bahsettiğim gibi mağazanızı itiraz oluşturup tekrar aktif hale getirebiliyorsunuz. Birkaç kişi de biz bunu yapmıştık ki olmuştu da. Burada bu şekilde kendinize önlem alabilirsiniz. Bilginiz olsun. Evet, mağazanın kapatılma sebepleri bu saydıklarımdır en çok olan. Şimdi peki bunu Trendyol neden yapıyor? Tabii ki daha iyi bir Trendyol için. Daha iyi bir müşteri kitlesi için. Ne olacak bu şekilde ilerlediği zaman kalite arttıkça müşteri de artacak. Şimdi dünyaya açılıyor Trendyol. Bunların önlemini alması lazım. Globale çıktığında Trendyol, yani bunlar büyük bir rezillik olmuş olur. Yani olmaz. Haliyle Trendyol'da haklı olarak ne yapıyor? Bunların önüne geçiyor artık ve yavaş yavaş da temizlik yapıyor. Bu yıl çok temizlik yaptı. 2 ayda bir, böyle 3 ayda bir, ayda bir yaptığı oldu. Belki bu yıl hiç yoksa bir 40-50 bin tane mağaza kapanmıştır Trendyol'da bu saydığım sebeplerden dolayı. Arkadaşlar haksız rekabet yapmayın, sahte ürün satmayın, yanlış kusurlu ürün göndermeyin sürekli. Ha, kargoda kırılabilir, bunlar için delilleriniz olsun. Gerçekten dürüstçe satış yapıp dürüstçe para kazanın. Önemli olan budur. Ahlaklı ticarettir. Evet, rızkın 9'u ticarettedir ama tabii ki de ahlaklı ticarette. Yani neden sizi uyarıyorum? Sizin emeğiniz. Yani emeğiniz çöp oluyor mağaza kapandıktan sonra. Ve verdiğin, o mağazaya verdiğin tüm emekler tek bir hatayla, ama sahte ürün satayım, aman işte ürünümün görüntülenmesi artsın, bir bot basayım, bir şeyler yapayım, olan sana oluyor. Yani o yüzden bu konu hakkında bana birkaç kişi yazmıştı mağazam kapandı bu hafta diye. Bu hafta temizlik yaptı Trendyol. Ben o yüzden böyle bir video çekme gereği duydum. Umarım sizlere yararlı olmuştur. Tavsiyemdir size, en iyisi dürüst, doğru bir şekilde ticaret yapmak. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Takip edip beğeni butonuna basarsanız da daha fazla kişinin bu konuyla alakalı bilgilenmesini sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Görüşmek üzere.